Merhaba arkadaşlar. Bu alakasız görünen şeyler arasında köprüler kurma dedik ya. Bununla ilgili ben bir tane daha egzersize başladım. Onu da paylaşmak istiyorum. Tepede 3 tane ürünümüz var. Ayakkabı, çay ve kitaplar. Ayakkabı, çay ve kitaplar. Bunları teknolojilerle, yeni oluşan teknolojilerle buluşturacağız arkadaşlar. Bununla ilgili yeni iş fikirleri oluşturacağız. Göreviniz budur. Yapay zeka birincisi. Yani yapay zeka ayakkabıları nasıl etkileyecek mesela? Yapay zeka çayı nasıl etkileyecek? Mesela çay yapan robotlar vesaire. Yapay zeka kitapları nasıl etkileyecek? Yapay zeka hakkındaki kitaplardan başlarsın, bir sürü fikir oluşturacaksın. Bütün kesişimlerle ilgili arkadaşlar. Göreviniz bu. Cisimlerin interneti, akıllı evler. Akıllı evler ve cisimlerin interneti, eşyaların interneti. Burada da yine akıllı ayakkabılar, akıllı çay, akıllı çaydanlık falan gibi böyle hepsine akıl yüklenmesi gerekiyor. Kitaplara nasıl akıl yükleyeceksin? Bütün bunları çip yükleyebilir misin mesela kitaplara? Çaya çip yükleyebilir misin? Çaydanlığa çip yükleyebilir misin? Kendi kendine demler mesela çayı. Sen hiç şey yapmaz, müdahale etmesen bile. Doğru demine gelince durdurur falan gibi yani. Böyle bu tarz fikirler üreteceksiniz arkadaşlar. Metaverse ve ayakkabılar, dijital ortamda avatarların ayakkabı tasarımlarından bahsedebiliriz. Metaverse ve çay. Metaverse dünyasında mesela ilk kahvehaneyi kim açacak? Dijital kahvehaneyi. Bu girişimciler için inanılmaz güzel bir girişim olabilir. Metaverse dünyasında kitaplar ve buranın Amazon'u ne olacak? Hangi şirket olacak acaba? Buranın Amazon'u gibi geleceğin Amazon'u olacak şirketler nasıl olacak? Mesela bununla ilgili fikirler üretebilirsiniz. Bir sonraki şey kendi kendine giden arabalar arkadaşlar. Kendi kendine giden arabalar ve ayakkabılar arasında bağlantılar kuracaksınız. Nasıl bağlantılar kurabilirsiniz? Fikirlerinizi bekliyorum. Kendi kendine giden arabalarla çay arasında. Zaten kendi kendine gittiği için araba, orayı bir çayhaneye çevirebiliriz. Yani çay içilebilecek, çayla beraber işte kurabiye yersin, muhabbet eder, kendi kendine film izlersin falan, böyle çekirdek yer, çıtlarsın bir taraftan falan, böyle bir ortam oluşturabilirsin. Geyik muhabbet ortamı. Kendi kendine giden arabalarda kitap da okuyabilirsin artık, çünkü kendi kendine gidiyor zaten. Kitaplık bile oluşturabilirsin vesaire gibi şeyler var arkadaşlar. Kitap dinleyebilirsin gibi bir sürü fikir. Yani bunların hepsini geliştireceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki şey uzay seyahati. Uzay seyahatinde ayakkabıların rolü. Yani astronot ayakkabıları nasıl olmalı? Dayanıklı şekilde, hava almayacak şekilde vesaire. Bunu düşünebilirsiniz. Uzay seyahati ve çay. Yani siz bir balon yaptınız, uzaya çıkıyor. Orada çay ikram ediyorsunuz <laughs> falan. Ya da Mars'ta çay.
Mars'ta ilk kahvehaneyi Türkler açacak mesela. Nasıl olacak falan gibi. Yani uzay seyahati ve kitaplar böyle gidiyor arkadaşlar. Bir sonraki robotlar. Robotlar, çay yapan robotlar, işte kitap okuyan robotlar, ayakkabı ile robotlar. Mesela bağcıkları kendi bağcıklayabilen, ne bileyim ayakkabı tasarımı yapabilen robotlar belki. Farklı ayakkabı stillerini deneyebileceğiniz şeyler olabilir vesaire. Böyle fikirler üretin arkadaşlar. Her konuda yani bütün bu konularda. Dronlar bir sonraki. Dronlar ve ayakkabılar arasında nasıl bağlantı kurabilirsiniz? Dronlar ve çay. Çay dağıtımını artık partilerimiz dronlarla yapıyor. Düşünün, çağ atlamışız. Bakın kek dağıtımını, çay dağıtımını millet bahçelerine dronlarla bırakıyoruz. Bak bak bak. Yani gelecek böyle bir şey mi olacak acaba? Kitaplar aynı şekilde, dronlar. Zaten Amazon buna el attı. Yarın öbür gün kitap dağıtımını, ürünleri kapınıza dronlarla getirecekler zaten vesaire. Bir sonraki 3D printing, 3 boyutlu basma, her şeyi üretme, imal etme, kendi bireysel fabrikanızı açma. Bununla kendi 3D tasarım ayakkabınızı yapabilirsiniz, kendi kitabınızı basabilirsiniz, kendi çayınızı üretebilirsiniz gibi şeyler geliyor aklımıza. Başka neler olabilir arkadaşlar? Başka daha orijinal fikirler üretebilir misiniz? Sizden bekliyorum. Bir sonraki blok zinciri ve Web 3. Web 3 ve ayakkabılar. Blok zinciri ve ayakkabılar aynı şekilde. Çay ve blok zinciri. Bununla ilgili fikirler üretin. Aynı şekilde Web 3 ve çay, Web 3 ve çay üzerine, kitaplar ve Web 3 üzerine, aynı şekilde blok zinciri ve kitaplar üzerine bileşimler neler olabilir arkadaşlar? Bir sonraki non-fungible tokenlar. NFT piyasası biliyorsunuz artık çok büyüdü. NFT'lerle ayakkabı, dijital ayakkabı tasarımları satabilirsiniz. İşte NFT'lerle değişik çay türlerini NFT olarak bunun sanatını üretebilirsiniz belki. Kreatif çaylar. NFT'lerle çay serisi üretilebilir. Çeşitli bitkilerden dijital ortamda avatarlara uygun. NFT'lerle kitaplar tasarlayabilirsiniz yine gibi. Arkadaşlar bunun gibi bir sürü fikirler. Bir sonraki ses asistanları, Amazon Alexa, işte Siri vesaire. Bu Siri'ler, bu teknolojilerle ayakkabıları birleştireceksiniz. Sonra çayı birleştireceksiniz ve sonra da kitapları birleştireceksiniz. Arkadaşlar bu devam ediyorum daha buna. Boş yerleri de var. Bu yeni teknolojilerin hepsini buraya koymayı düşünüyorum. Bakın bu harika bir egzersiz arkadaşlar. Bütün yeni teknolojileri alt alta sıralayın ürünleri. Yeni teknoloji ürünleri bir tarafta, bir tarafta da üstte de eski teknolojileri alın. Eski Günümüzde kullandığımız şapkadır, işte eldivendir, bilmem ne, rastgele ürünleri koyun. Şemsiyedir, bilmem ne, çoraptır, neyse hangi endüstriyi cüzdandır, hangi endüstri ya da ürünü dönüştürmek istiyorsanız bunların kesişim kümelerine bakın. Sonra onlarla ilgili yepyeni fikirler, ürünler çıkarın ve bu şekilde beyninizin yaratıcı düşünce kapasitesini, fonksiyonlarını geliştirin arkadaşlar. Bir de geleceğin teknolojileriyle ilgili hemdem olmayı istiyorsanız, bunlarla ilgili heyecanlanmayı istiyorsanız bu konularda Google Search'ler de yapabilirsiniz. İnanılmaz böyle ufkunuzu genişletecek bir sürü şey bulacağınıza eminim yani. Mesela bu yeni teknolojileri koyun hepsini alt alta. Sonra değişik sektörleri düşünün. Sağlık sektörünü nasıl dönüştürecek bunlar? Atıyorum eğitim sektörünü nasıl dönüştürecek? Moda sektörünü nasıl dönüştürecek? Medyayı nasıl dönüştürecek? Bütün sektörleri de yukarıya koyun. Mesela bütün yeni teknolojiler alt alta. Üstte de bütün değişik şeyler, endüstriler. Geleceğin sektörleri nasıl oluşacak? Buradan bir sürü kesişimler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yüzlerce fikir çıkartabilirsiniz. Bu fikirlerden bazıları da belki de gelecekte milyon dolarlık fikirler olacak. Belki de kendi girişiminizi bunların içinden birinden başlatacaksınız ve bu şekilde zengin olacaksınız arkadaşlar. Bakın geleceğin potansiyelini ancak biz böyle yakalayabiliriz. Beynimize böyle yüzlerce fikir üretme kapasitesi vererek beynimizin her gün onlarca, yüzlerce fikir üretecek hale gelmesini sağlamalıyız. Bunun için Google Search'ler yapmalıyız. Merakımızı 10 katına, 100 katına çıkartmalıyız. Hatta bütün bunları yapay zeka ile eklemlemeliyiz ki böyle biz yarınları yakalayabilelim arkadaşlar. Bakın bu egzersizleri yapın. İnanılmaz, garanti ediyorum size hayatınızda yepyeni kapılar açılacak ve diğer insanlardan en az 10 adım ileriden başlamış olacaksınız. Çünkü bunlarla ilgili daha kimse bilmiyor ne olacak ne bitecek. Yani siz bunları ciddi olarak ele alırsanız, ciddi araştırırsanız, deneyler yaparsanız, ürünlere dönüştürürseniz, dijital ürünler çıkartırsanız, girişimci olursanız ve bu konuda güzel ürünler, hizmetler, şirketler kurarsanız, girişimcilik yaparsanız bence çok böyle büyük paralar kazanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani geleceği yakalamanın en önemli kilit anahtarları bunlar. Yaratıcı düşünceyle, hayal gücüyle icat çıkararak biz geleceği yakalayacağız. Nasıl icat çıkaracaksın? İşte böyle her gün beynine fikir üretme makinesi gibi 10 tane değil 50 tane fikir üreteceksin. Hatta 100 tane fikir üreteceksin. Bunlardan da kafana yatan en güzellerini prototipe dönüştürüp bunu hakikaten eğilip derinleşip bu konuda etkili güzel hizmetler, ürünler, icatlar çıkartacaksın. Ve bu şekilde icat çıkarma web siteleri bile var arkadaşlar. Bu icat çıkarmak için web sitesini de bir tane örneğini de aşağıya bırakıyorum. Yine Kickstarter gibi web siteleri var. Kickstarter'dan böyle yepyeni teknolojilerin ben ürünleri geliştireceğim deyip bunlarla ilgili fon da alabiliyorsunuz kitlelerden. Artık kitleler sağlıyor bu fonunuzu.
Ya da Patreon'da mesela kendi sayfanızı açıyorsunuz. Sizin destekleyicileriniz artık size destek oluyor. Maaşınız oradan geliyor. Böyle bir yepyeni bir çağa doğru açıldık arkadaşlar. Bu yeni çağda siz girişimci olabilirsiniz. Siz mucit olabilirsiniz. Siz dijital işlerinizi hemen kurabilirsiniz. Dijital markalarınızı, dijital içerik üreticisi olabilirsiniz. Bütün bu konularda yeni orijinal içerikler oluşturabilirsiniz. Ve de tabii ki de iş kurabilirsiniz arkadaşlar. Geleceğin en büyük icat, tasarım ve mucitliklerini bu şekilde siz belki de düşüneceksiniz. Geleceğin en büyük markalarını belki de siz üreteceksiniz. Bunları uygularsanız eminim ki çok iyi yerlere geleceksiniz arkadaşlar. Sadece bunları uygulamamız gerekiyor bizim. Sadece düşünmek değil de hayatın içerisinde ben bunları nasıl uygularım? Ucundan tutup böyle ufacık deneyler yaparak bunları nasıl ben satabileceğim ürünlere, hizmetlere, girişimlere, markalara dönüştürebilirim? Asıl böyle milyon dolarlık soru bence bu. Bu konuda ne kadar bol deney yaparsanız ve bunları hayatın içine ne kadar yerleştirirseniz ve bu gelecek teknolojileri ne kadar iyi okursanız, bu gelecek teknolojilerle ilgili ne kadar fazla ürün geliştirebilirseniz o kadar önünüz açılacak arkadaşlar. İnanılmaz böyle bakir alanlar bunlar. Hepsi altına hücum vakası, öyle düşünün yani. Bunların hepsi altına hücum vakası gibi düşünün ki keşfedilmeyi bekleyen bakir topraklar diye düşünün bunları. Ve siz böyle altına hücum gibi bunları birer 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 keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hiçbirisi daha hemen hemen doğru düzgün yapılmadı yani. Yapılacak bunların hepsi. Belki de bunları yapacak olan Türk girişimcileri, dünyada etki sahibi olacak iş insanları sizler olacaksınız. Bol şanslar diliyorum.